Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi burada bitti bitecek.
Evet.
Şöyle şura üç sıra kalmış.
Görmüş olduğunuz gibi bitecek arkadaşlar.
Üç sıran kalmış, üç.
Bu. Evet, şimdi bunlar bu taraftan o tarafa doğru gideceğim. Şuraya koyacağım, tamam mı?
He, kapıdan çıkacağım.
He, kapıdan çıkacağım. Bir de şunu da götüreyim, harç yapacağım.
Harç mı bitti?
He.
Ben de bulaşığı yudum.
Ben iki dakika bir şey kesip geleyim.
Arkadaşlar şöyle göstereyim. Burası gerçekten güzel oldu diyeyim. Şöyle arası bunun. Bunun arası güzel oldu Ali.
He, oraya güzel.
Burayı iyi oldu burada. Ecik şurayı açtım. Şurayı da o da.
Olur, olur.
Şura arkadaşlar biraz az bir şöyle arası az açıldı. O kadar açık hiç sevmiyordum biliyor musun?
Olur.
Dezleri. Neyse halı gelir. Halı gelir belki diyorum.
Hı? Evet.
Şuraya arkadaşlar ortaya. Şuraya koltuk. Şuralar güzel oldu. Şuralar iyi oldu da. Şurada ne yaptıysa şurada bir kaydırıverdi herhalde. Şu iki üç sıra bir şöyle. Bir sıra, iki sıra, üç sıra. Biraz ecik arası şöyle oluverdi de. Varsın olsun öyle ki. Süsün bozuluyor diyorsun ha.
Ha, onu bilelim.
Havada kurban olduğum. Bir taraf güneş, bir taraf şöyle söyleyeyim. Gene arka taraftan geliyor. Gelsin bakalım, varsın hani.
Şunu bir bırakayım da geleyim.
Neyi?
Dur dur.
Ali, fayanslar sede bu mu kaldı?
Söyle. He.
Ama
Yeter yeter.
yeter de. Uy. Böyle bir daha bir de balkona mı daha gidecek?
Yok, o da gitmez.
Şeyi ne lak? Bunun ecik bir büyükleri var ya.
Hı hı.
Baktıydın ya hani.
Hı hı.
Dedin ya makine keser deyin. Bunun bir tek daha büyükleri var ya.
Evet. Evet.
Aha ondan olabilir. Hem tezden düşersin. Bir de farklı renk alacağım diyorsun ya. Güzel bir renk şöyle gene. He, şeyden ağrı bitirerek geliyorum. Şeyi unutma baylı. Kapıyı, kapıyı kilitledin mi şu yanını?
İyi. Kapı gitti gitti.
He, yine de ben bir bakayım.
Şu poşette bir tane şuna var ya, şunlardan.
He.
Yeni sabah aldım. Bundan versene bir paket.
İyi. Arkadaşlar inan. O bile yetmiyor ha. Allah'tan üç mü aldın bir sefer?
Biraz fazla aldım.
Üç fazla aldın onu da balkona yeter diyorsun ha. Atıyorum patlamaz ha ya.
Hadi.
Attım gitti. O da bir farklıymış bak. Şu ondan biraz daha büyüğümüş herhalde Ali.
Biraz.
Şu poşetler baya baya.
Büyük değil. Bu yüzlük, şu iki yüzlük.
He, iki kat işte.
Hı hı.
Gene de ne bileyim ben. İş yeter mi bilmiyorum. İdare eder ki ama. Şunları aralarına koyuyorsun ama gene de bir daha konmuyor mu onlar?
Neler? O kopuklar kullanılmıyor.
O koy.
Bu kopuklar sadece şu aralarını ölçüm, ölçü amaçlı.
Ha. Yok yok, şu sonraki aldıklarını demek istedim lan.
Yok.
Önki aldıklarından diyorum. Şey gibi daha şöyle tohuya benzeyen ne var ya. Aha onları diyorum.
Hı hı.
Allah'tan siyahları e, soku yok, biri daha yok. Siyahta pek sıkıntı olmadı biliyor musun?
Aynen.
Siyah burada da var. Böyle az bir yer döşedik ya siyah. Şeyde gene lazım olur Allah izin verirse. Balkona daha çok var diye. Daha şap atılacak. Şeyi döşenecek.
Aynen Hatice, aynen.
Ondan sonra en sonunda Ali. En son aşamada olsun o.
Hı.
Buranın en ilkin şimdi Allah izin verirse inşallah.
Şimdi şuraya bir kaç santim keseceğim? yirmi beş.
Ali şu tüpü müpü şu odadan şurayı alayım da buranın bezini de çekebilirsen olmaz.
Heh.
Şurayı. Odanın birini.
Ne?
Bezini.
Hatice dur, acele etme, işim çok daha.
Hmm. Vallahi taşıyı taşıyı bir hal kaldık ha. Oradan o yana, oradan o yana en sonunda. Arkadaşlar şimdi şöyle düşünelim inşallah. Güzel şuraya şöylece şura. Şurası canlar. Şöyle prizin gelen yer. Şu kısım buzdolabı yeri. Şöyle göstereyim. Gene şurası kaylan bir tanesi mi gelir, bir buçuğu mu gelir? Orada mutfak dolabı. Kapıyı, kapının arkasına kadar arkadaşlar. Gene oraya çamaşır makinesi yeri değil kondu. Bulaşık makinesini aynı yere koyduracaktım da arkadaşlar. Şurada dolap kapağı, şöyle söyleyeyim, biri ziyan oluyor. O yüzden orada tıpa olan yer, orada bulaşık makinesi, lavaboda şöyle şu ortada düşündüm arkadaşlar, bulaşık makinesinin yanında. Ortada, ocakta bakalım. Şu başa düşündük arkadaşlar. Şu başta bakalım. Bakalım kaç tane şöyle büyük çekmeceli çekmeceli istiyorum ama bakalım Rabbim Ne gösterecek, ne yapacak bilmiyorum. Böyle arkadaşlar. Güzel oluverdi, iyi oldu. Bir de kıyısının şeyleri, saçakları dönerse orada da bayağı bir şey arttı arkadaşlar. Kestikleri fayanstan artı verdi. Olmasa Ali bilmiyorum yeter mi diyor onlar.
Olmuyor, o parçalar öyle.
Ne?
Olmuyorlar.
Olmuyor mu? Kıyılara dönebiliriz ya. Bilmiyorum. Şöyle ortadan ikiye bölüp bölüp. Bu köşe yine de arkadaşlar kesmeyince olmuyor. Kesiyor, ölçüyor, bir yağmur yağıyor. Pıtır pıtır.
Ama gelin geleceğim diyor da.
Arkadaşlar. Hadi gözün aydın.
Hı.
Hadi gözün aydın, azattın.
Azaldı.
Terazin nerede kaldı ta?
Lazım.
Terazin orada kalmış.
Herhalde tam orada kaldı.
İyi. İki sıra mı?
Bitti.
İki sıra. Şurayı saymasan.
Zaten şuraya azıcık
Hı.
kırmam lazım. Yok şunu.
Şeyin burnuyla kazıdıydım ama yine de Ali. İspalatanın, ısparata mı, ıspalata mı kazıdıydım.
Neyse.
İyi ben bakayım kaç tane döşemişim, dur. Bir, iki, üç, dört, beş, altı.
kırk yedi, kırk dokuz tane. kırk dokuz yedi kere yedi, kırk dokuz tane.
Yarımlardan hariç mı?
Hepsi kırk dokuz tane. Burayı bitirirsen.
Yarımlarla.
Diyorum ya, yarımlarla beraber kırk dokuz tane olacak.
Hmm. Ama ve bayağı bir benim oturduğum yerden yarımı bilmiyorum ki. Neyse. Hadi. İyi oldu. Şey yapınca da, da güzelleşiyor ha.
Yapıldıkça güzelleşiyor işte.
He, yaptıkça güzel oluyor, yaptıkça güzelleşiyor. İşte bir arasının şeylerinde o aldığın şey var ya, fırçanın sapı mı olur, süpürgenin sapını mı sokarık olmasa ondan tezlerimi de o çek çekinen doldur dolduruversin Ali.
Ah.
He. Ali ama kıyılar yapmayınca yine dolduraman ki.
Hı. Neleri?
Şu kıyılar yapmayınca dizler yine dolmaz öyle.
Yok, dolar.
Dolar mı?
Evet.
Aa doğru. Üstü altından dizolu kıyıları dolanır. Fark etmez diyor.
Ha.
Aralarını zaten yapıştır yapıştır edeceğim. Arkadaşlar bitecek işte bunun özel şeyi ne biliyor musunuz? Kıyıya yapılan hem güzel duruyor, şık duruyor Ali. Hem de pas pas mıs mıs ederken duvarlara değmesin değil, değil mi? Özelliği.
Gel.
He işte özelliği o. Yani. Ali diyorum, koca tavan diyorum. Yüksek yüksek derken arkadaşlar şöyle göstereyim bak.
Ali on dokuz sıra mıydı bura?
on dokuzu.
Arkadaşlar şapına, e, şapını at. Ondan sonra yeniden üstüne e, dediğin gibi şeyini döşe, ısıtıcıyı döşe, ısıtı şap derken üstüne kalebudur derken herhalde bir tuğlası gitmiş oluyor. He?
Evet.
Yani bence de hemen hemen arkadaşlar bir tuğlayı saymayacağım yani. Üstüne de daha bir de şu köşeyi döndüydü hemen hemen on dokuz yirmi sıraydı. Ali on yedi sıra dediydi. Demek ki on yedi sırada yapmadığımız iyi olmuş. Şey olurdu, basık olurdu Ali.
Öyle daha geldi.
Böyle iyi oldu ya. Daha bak. Şöyle arkadaşlar şuradan. Dur bakalım şey nasıl olacak oradaki perdeler. Hemen hemen öteki işte durduğumuz yer gibi diyorum ama bilmiyorum ben. Oramı yüksek.
Aynen aynen.
Buramı yüksek bilmiyorum arkadaşlar. Hayırlısı olsun.
Ee, birkaç gün sonra eşyaları yavaş yavaş öyle mi?
Eşyayı getir de bir ışık işini <laughs> çözemedik. <laughs> Dolap, dolap var. Buzdolabı. Şeyi çalıştırır mı bilmiyorum ki jeneratörü.
Jeneratör çalıştırıyor da.
Sürekli, sürekli olmaz. Gazı çok yer, değil mi?
E, buzdolabında kolay kullanmayı canım.
Buzdolabısız şey olur mu? Öteberler var. İçine peynirini koyun. Salça getiriyorsun şuraya iki gün de eşki yok. Kış ama olsun. Buzdolabısız öteber olur mu Ali?
Öyle mi?
He, dolapsız. Dolap çalışır. Dolap da nasıl olur bilmiyorum ki. Şey çıktı nasıl olsa bir başvursanız ışığa. Proje diyeyim nasıl olsa çıktı.
Ee, bak.
Şey ne diyordu ya, dört beş kişi yapılanlar beraber gidek diyordu ya. Bir gidersiniz bakalım. Dersiniz böyle bir ışıkta karanlıkta duruyor derik.
Ya şu şunlardan seçsen incelerden.
He? Ben ne bileyim Ali incesini kalınını. Vur geçsin işte ince kalın. Yani durdun durdun da şunca yere şey mi ayaklayayım? Şeye hep döndürdüm piliç. Neydi taşını ayıtlayana döndüreceğim herhalde. Ne bileyim ben hangisi ufak hangisi küçük. Kaç çeşit şey var arkadaşlar şeydi yani. Biri şöyle biraz sarıptı duruyor, birisi açık duruyor. Onu seç diyor da hangisini seçeyim? O bile dek gelmiyor alırken. Ay, aynı dek gelmiyor.
Neyse.
Arkadaşlar Ali orayı bitiriyor görsün.
Hoşçakalın arkadaşlar. Umarım videolarımızı beğenirsiniz. Kanalımıza abone olmayı, kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşça kal.